Tüm yarışınız kendinizle olsun. Sınırlarınızı zorlayarak kazandığınız cesaretiniz, özgüveninizle birleşerek netlerinizi artırsın ve ders başlasın. Arkadaşlar bu yüzyıl olmadan iki bin yirmi iki A Y T olmaz. Bu kodlamalar olmadan da olmaz. Bu sanatçılar olmadan da olmaz. ÖSYM'nin en değer verdiği bir dönemdeyiz. Bu dönem bizim için çok önemli. Adını soyadını nasıl biliyorsan bu dönemi de öyle bileceksin. Biliyorsunuz ki iki senedir yaptığım bir kodlama var. Burada şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Hani benden daha iyisini yapabilecek olan varsa aşağıya da bir yazsın bakalım. Böyle orijinal kodlamaları da seviyorum. Dolayısıyla Aşk S G'yi geçebilecek bir kodlamanız varsa yorumlara bekliyorum. Evet, biliyorsunuz ki on dördüncü yüzyılı biz Aşk S G diye kodlamıştık. Bir iki yılı var bunun. G S değil yalnız ha, S G. Bir iki yılı var. Dolayısıyla böyle çoğu öğrencimize de netleri kazandıran bir kodlama bu. Hocam bundan sonra aklımdan hiç çıkmadı, ne güzel de bir kodlama yapmışsınız denilen bir kodlama. O yüzden dersi dikkatle dinleyin, sizin de aklınızdan çıkmasın. Arkadaşlar Aşk S nokta G. Evet, süper bir kodlamaydı. Vakti zamanında bayağı böyle yankı uyandırmıştı. Bizim ilk YouTube'a girdiğimiz dönemdi sanırım. Ve pek çok öğrenci de o dönemde yirmi dörtte yirmi dördü yapıp gitmişti. Arkadaşlar olmazsa olmaz bir edebiyat. Aşık Paşa olmazsa iki bin yirmi iki A Y T olmaz. Ahmedi olmazsa da olmaz. Bunlar böyle dönemin zirvesine gelmişler, oturmuşlar, tamam mı? O zaman ben de bir edebiyat malzemesi yapacağım şimdi bu sanatçıları. Aşık Paşa, Ahmedi, Aşk S nokta G demiştik ya. Şeyhoğlu Mustafa, Kadı Burhanettin. S nokta G dediğim şey de Seyyid Nesimi ve Gülşehri. Bir de bizim Mesutcan Tomay'ımız vardı. Ben bu kodlamayı yaptığımda çok zirvedelerdi ama galiba biraz düşüş yaşıyorlar. Bilmiyorum, çok takip etmiyorum ama sizden duyduğum kadarıyla artık. Onlara da bir edebiyat malzemesi yaptık arkadaşlar. Biz Kul Mesud'u yapmıştık orada ama şunu da bilmenizi gerekiyorum. Bir güncelleme getirdim videoya şu andan itibaren. Hoca Mesut da on dördüncü yüzyılda. O dönemde koymamıştık. Çünkü ben biliyorsunuz ki sürekli böyle üniversite kitaplarımı taraya taraya gidiyorum. Şu anda da e, üniversitede böyle en revaçta olan, kullanılan kitaptan gidiyorum arkadaşlar. Onu referans alıyorum ama kodlamaları falan zaten orijinal. O yüzden Hoca Mesud'u da biz on dördüncü yüzyıla koyduk. Geçen gün bir arkadaşımız yorumlarda şey demiş. Hocam Koca Mesut'la Kul Mesut aynıymış. Hayır değil. Değil yani. Aynı olsa herhalde ayrı ayrı vermezdim. Bu aklınızda bulunsun. Peki dönemin efsane şairine geçiyorum. Soru gelmesi muhtemeldir. Dikkatle dinleyiniz. Evet, Aşık Paşa. Aşık Paşa deyince benim aklıma ne geliyor? Hemen böyle aklımıza gelenlerden bahsedelim. Garipname geliyor arkadaşlar. Aşık Paşa'nın Garipnamesi oldukça popüler. Peki hocam türü ne?
Çünkü bazen bu sanatçılar hangi yüzyıldadır diyebildiği gibi bazen de eser verip türü nedir şeklinde gelebiliyor, tamam mı? Bunun türü mesnevi arkadaşlar. E mesnevi ise burada öğütler de vardır diyebilirim. Burada şey önemli. Aşık Paşa Türkçe'ye çok önem veriyor ve Türkçe'ye önem verilmesi gerektiğini belirtiyor ve bilinçli olarak da Garipname'yi Türkçe yazıyor. Mesela size bir bilgi yanlışı verebilir. Garipname Arapça yazılmıştır. Yanlış, tamam mı? Buna dikkat edin. Bilinçli olarak Türkçe yazdı ve bu Garipname'yi yazmasındaki amacı halka tasavvufu öğretmektir. Yani niye yazdı bu adam? Tasavvufu öğretmek için. Bu da benim için oldukça önemli. Peki insanı kamil olmayı, aslında olgun bir insan olmayı da hedeflemiştir ve Mesnevisinde buna yer vermiştir. Peki bu Mesnevi'de bir özellik daha var. Eğer ki böyle Mesnevi'nin tanıtımı sorusu gelirse buna dikkat etmeniz gerekecek arkadaşlar. Burada şu bab denilen on bölüme yer veriyorum, tamam mı? Zaten Mesneviler bablardan oluşur ya, on tane bölüme ayrılıyor. Ve her babta da o babın uygusuna, uygunluğuna, uygunluğuna e, uyularak bir e, konu belirleniyor. Yani her babda aslında o baba uygun konular anlatılıyor. Bakın bu o zaman bir değişik geometri sistemi değil midir? Evet, tam olarak odur. O yüzden bu bakımdan baktığın zaman eserin geometrik bir düzene sahip olduğunu da görürsün. Yani sana böyle Garipname'yi bu şekilde tanıtır, tamam mı? Türkçe'ye önem verdiği için Türkçe yazmıştır, türü mesnevidir ve her babta o baba uygun konular anlatılır. Bu şekilde bilgilendirme yapılabilir. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Peki devam edelim bakalım. Aşk S G'nin ikinci A'sıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Ama derse geçmeden önce hemen şöyle bir kenara çekilmek istiyorum. Çünkü e, hocam göremiyoruz tahtayı diyorsunuz. Hemen bir ekran fotoğrafı alınsın. Evet, devam ediyorum. Ahmedi. Ahmedi de ÖSYM'nin başının tacı. Hemen her sene sınavda fazlasıyla soruyor arkadaşlar. O yüzden çok çok önemli bir kişi. Şu önemli. Şimdi on dördüncü yüzyılın ikinci yarısında yaşıyor. on beşinci yüzyılın ilk yarıları, yani on dördüncü yüzyılın ikinci yarısı ise on beş, yarısıyla on beşin ilk yarıları gibi düşünebilirsiniz Ahmedi'yi. Bazı kaynaklar belki on beş verebilir ama on beş değil arkadaşlar, on dört, tamam mı? Bu benim verdiklerim en doğru ve en güncel yüzyıllardır. Buna dikkat edin lütfen. İskendernamesi var. Hatta biz şöyle demiştik. Ahmedi sevgilisini İskender yemeğe götürüyor falan gibi böyle bir kodlama yapabilirsiniz. Eğer soracak olursa ki daha önce sorularında da İskendername'yi fazlasıyla sordu. Şöyle bir kodlamaya da gidebilirim. Cemşid ile Hurşit arkadaşlar aşk konulu bir mesneviydi. Yani Cemşit ile Cemşit ile Hurşit arasındaki aşkı anlatıyor arkadaşlar. Şöyle düşünebilirsiniz. Cemşit ile Hurşit bir gün İskender yemeğe gidiyorlar. İskendername de oradan aklınızda kalabilir. Peki bir de Tervihül Ervah'ı var. Tervihül Ervah tıp konulu bir mesnevidir. Şimdi bunların içeriklerini niye veriyorum? Çünkü sorularda gelebilir. E, tıp konulu olduğunu bilin ve mesnevi tarzında olduğunu bilmekte fayda var. Bir de bir de pek çok kaynakta görmeyebilirsiniz ama ben burada her ihtimale karşı hedefimiz yirmi dörtte yirmi dört olduğu için hiçbir ayrıntıyı kaçırmamamız lazım arkadaşlar. O yüzden ben gelebilecek bütün noktaları veriyorum ama tabii gelmeyecek noktaları da eliyoruz. Gereksiz bilgi kirliliğine gitmiyoruz ama gelebilir. Buna da dikkat edelim. Mirkatül Edeb.
Bu bir sözlük. Tamam mı? Bunun sözlük olduğunu bileceksiniz. Arapça, Farsça ama manzum bir sözlük. Yani manzum ne demekti? Nazım, nazmın da bulunduğu, işte o şiirsel ifadelerinde bulunduğu bir sözlük. Bu da aklımızda kalsın arkadaşlar. Evet, aşka devam ediyorum. Aşkın şeysiyle devam ediyorum. Şeyhoğlu Mustafa. Şeyhoğlu Mustafa deyince biliyorum ki hepinizin aklına Hurşitname geliyor ve Hurşitname'nin de mesnevi olduğu geliyor. Ama ters köşe yapıp, ters köşe yapmayı da severler biliyorsunuz ki. Size Marzubanname'yi niye sormasınlar? Bunun mensur olduğunu bilmek zorundasınız arkadaşlar. Şeyhoğlu Mustafa Marzubaname. Biliyorsunuz ki divan edebiyatı onların başının tacı. Her sene böyle iki üç tane soruyorlar. Bu sene de yine yüksek ihtimalle divan edebiyatı gelecek arkadaşlar. Geliyorum aşkın son harfine, Kadı Burhanettin. Kadı Burhanettin deyince aklınıza ne geliyor? Benim Tuyu geliyor. Tuyu eşittir Kadı Burhanettin. Evet, başarılı örneklerini veriyor. Ama arkadaşlar Kadı Burhanettin cinaslı kafiyelere de yer veriyor. Bakın bu da bir ayrıntı. Biz onun cinaslı kafiyelere yer vermesi sebebiyle aslında Türk milli zevkine de bağlılığını görüyoruz. Yani Türkçe'ye de böyle yakınlaştığını görüyoruz diyebiliriz Kadı Burhanettin için. Evet, geliyorum S nokta G kısmına. Evet, siz onu nasıl tamamlayacaksınız bilmiyorum tabii. Aşk, e, selametle git kardeş falan diyenler var. Çünkü sınava hazırlandığınız şu dönemde aşk acısı falan çekmenizi istemeyiz tabii ki arkadaşlar. Sizin çekebileceğiniz tek acı sınavda netleriniz düştüğü zamanki acı olmalı ve onun üzerine de gitmelisiniz nasıl toparlayabilirim diye. Evet, S nokta G, Seyyid Nesimi. Bakın Seyyid Nesimi deyince aklıma ne geliyor? Tuyu geliyor, tuyu. Hurufilik geliyor, Azeri Türkçesi geliyor. Biraz böyle küçük küçük e, nokta atışı bilgileri de hafızanıza atarsanız daha da kolay olur arkadaşlar. E, tabii o dönemde derisi yüzülerek de öldürüldü ne yazık ki. Ama o bilgiyi vereceklerini zannetmiyorum. Bir de eserinde Cavidan Name'yi bilmekte fayda var arkadaşlar. Peki Gülşehri dönemin baş tacı, gelme potansiyeli en yüksek sanatçımız. on dördüncü yüzyıla böyle damgasını vuruyor arkadaşlar. Çok başarılı örnekler veriyor. İlk örneği Mantuku Tayr değil mi? Kuşların yolculuğu anlatılıyor orada. Feridüddin Attar'ın aynı adlı eserinden çevriliyor ama yine böyle çok başarılı bir çeviri olmasına rağmen oldukça başarılı bir eser. Bunun dışında Feleknamesi var. Yani o da daha önce soru getirdi. Farsça ve e, tasavvufi bir mesnevi olduğunu bilmekte de fayda var diyoruz arkadaşlar. Peki geliyorum. En son işte Hoca Mesut, Kul Mesut, bizim Mesut Can Tomay'a geliyoruz. Orada böyle bayağı küçük bir yer ayırıyoruz arkadaşlar ne yazık ki. Hoca Mesut dediğim zaman burada Süheylü Nevbahar'ını bileceksiniz. Pek çok kaynakta görmeyebilirsiniz Hoca Mesut'u. Ama arkadaşlar soru gelebilir. Yani bazen de böyle kıyıda köşede kalmış sanatçıları da sormayı severler. Aslında çok kıyıda köşede kalmış bir eser değildir Süheylü Nevbahar. Bu yüzden bilmekte fayda var. Ferhangi-Name-i Sadi, Sadi'den çeviriyor orada. Sadi'nin bostanından çeviriyor ama bir çeviri eser olduğunu bilin ama kime ait olduğunu, yani bu eserin de yine Hoca Mesut'a ait olduğunu bilmekte fayda var. Ve geliyorum son sanatçımız Kul Mesut. Kul Mesut deyince benim aklıma tek bir şey gelir. Ee, ne gelir?
Sizin aklınıza ne gelir? Kelile ve Dimne'yi Türkçe'ye çevirdiği gelmez mi arkadaşlar? Eğer sorarsa bu bilgiyi mutlaka kullanacaktır Kul Mesut için. Bunu bilmekte fayda var. Peki Aşk S G üçüncü yaşında diyebilir miyiz bugün? Diyebiliriz arkadaşlar. İlk üç senedir, yani bugün üçüncü yılımız aslında. Ne yapıyoruz? Kullanıyoruz bu kodlamayı. Her soruda işinize yarar. Testlerde, denemelerde ve iki bin yirmi ikinin Haziran'ında gireceğiniz A Y T Edebiyat'ta gerçekten hayat kurtarıcı bir kodlama. Çünkü arkadaşlar uzunca bir sene ÖSYM şunu denedi. Dedi ki aşağıdaki şairlerden hangisi on dördüncü yüzyılda değildir? Ya direkt bilgi. Ya oturup onları böyle ezberlemek zor ama bu tarz kodlamalarla işimiz oldukça kolaylaşıyor. Hem yani siz ben daha iyisini yaparım hocam bu kodlamanın diyorsanız daha iyisi varsa da bekliyorum aşağıya. Peki bugünlük dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Dersi beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanala hala abone değilseniz yeni gelen videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Bir de sanıyorum arkadaşlar YouTube şu anda çok göstermiyor size. Ben her gün video atıyorum. Bunun da bilgisini vereyim ki derslerden geri kalmayın. Unutmayın, kalbim sizinle, güç bizimle olsun.